Mistik Meyve Macerası. Vızır, pırıl pırıl, küçücük bir böcekti. Öyle hızlıydı ki kimse onu yakalayamazdı. O zip, zap, zup diye etrafta uçar, bütün çiçekleri saniyeler içinde ziyaret ederdi. Vızır, hızını çok severdi. Aynı bahçede Sedef yaşardı. Sedef koca, ağır, sedefli bir salyangozdu. Sedef çok ama çok yavaştı. Bazen bir yaprağa ulaşması bütün sabahını alırdı. Ama kabuğu öyle sağlamdı ki en güçlü rüzgarlar bile onu yerinden oynatamazdı. Bir gün orman şenliği için en önemli şey olan mistik ışık meyvesine ihtiyaç duyuldu. Bu meyve, yalpalamış sapın tepesinde en yüksekte duruyordu. Sap çok ince, kaygan ve rüzgarda sürekli sallanıyordu. Onu getirmek çok zordu. Vızır, "Benim hızım yeter," diye düşündü. Koşmaya başladı. O kadar hızlıydı ki, yalpalamış sap sallanmaya bile vakit bulamadı. Ama Vızır o kadar hafifti ki, sapın tepesindeki meyveye dokunur dokunmaz, sapın esnemesiyle havaya fırladı. Meyveyi yakalayamadı. Sedef denemeye karar verdi. "Ben ağırdım, sapı dengelerim," dedi. O büyük kabuğuyla yavaşça sapa doğru yaklaştı. Ama Sedef çok yavaştı. O daha ortasına varmadan, sap o kadar çok sallandı ki, Sedef tekrar aşağı kaydı. Hup diye düştü. Ağırlığı işe yaramamıştı. Vızır ve Sedef üzgün bir şekilde yan yana oturdular. İkisi de tek başlarına başarılı olamamışlardı. Vızır hızlıydı ama hafif, Sedef ağırdı ama yavaş. Farklılıkları onları engelliyor gibiydi. Sedef düşündü ve kalın sesiyle, "Vızır," dedi. "Belki biz farklıyız ama bu kötü bir şey değil. Sen çok hızlısın, ben ise çok sağlamım. Belki de bu yüzden birlikte çalışmalıyız." Vızır gözleri parlayarak Sedef'in kocaman kabuğuna baktı. Aklına harika bir fikir geldi. Plan basitti. Sedef, tüm ağırlığıyla yalpalamış sapın dibine kenetlenecekti. Vızır ise onun sırtından bir roket gibi fırlayacak, sapın tepesine zipleyip meyveyi alacaktı. Sedef sapı sağlam tutarken, Vızır saniyenin onda biri kadar kısa sürede yukarı fırladı. Sap hiç sallanmadı. Çünkü Sedef onu yere sabitlemişti. Vızır, mistik ışık meyvesini yakaladı ve hemen geri Sedef'in yanına süzüldü. Başardılar. Birlikte farklılıklarını kullanarak en zor görevi tamamlamışlardı. O akşam orman şenliği Vızır'ın hızı ve Sedef'in gücü sayesinde ışıl ışıldı. Hızlı ya da yavaş, küçük ya da büyük olmak fark etmezdi. Önemli olan herkesin kendisi olduğu ve birlikte daha güçlü olduğuydu. Ve Vızır ile Sedef o günden sonra en iyi dost oldular.